Bridge Founding Solutions Belçika'da şirket kuruluşu tanıtımına hoş geldiniz. Özetleyerek kendimizi tanıtmak isterim. Mindofis şirketi, 25 yıllık bir kurumsal geçmişe sahip olan ve bugüne kadar 1500 üzerindeki marka ve firmaya hizmet etmiş olan bir kuruluştur. 2021'den bu yana faaliyetlerimizi Estonya'dan yürütmekteyiz. Bununla birlikte Almanya Regensburg ve Türkiye'de İstanbul Beykoz'da ofislerimiz bulunmaktadır. Bugün size sunacağımız yurt dışı şirket kuruluş hizmetimiz kapsamında, yer seçiminden tüm kuruluş aşamalarına, vergi danışmanlığından gerektiği takdirde telefon, internet, resmi web sitesi, sosyal medya hesapları veya insan kaynaklarına kadar geniş yelpazeli hizmetlerimizi sunabiliriz. Hizmet bölgelerimiz, Belçika, Almanya, Avusturya, İsviçre, Fransa, Benelux, İskandinav ülkeleri ve Estonya gibi birçok bölgeyi kapsamaktadır. Amerika, Kanada ve Birleşik Krallık gibi pazarlara da erişim sağlıyoruz. Asya ve Avustralya'da da hizmetlerimiz mevcuttur. Belçika'da şirketinizi BV kısacası limited şirketi olarak sıfır sermaye ile kurabilirsiniz. Fintech bankacılık sistemi sayesinde şirketiniz ile birlikte hesap açılışınızı da gerçekleştiriyor, istediğiniz döviz cinsinde IBAN alabiliyoruz. Şirket kuruluşu vekalet ile mümkündür. Herhangi bir yedek akçe zorunluluğu yoktur. Sizin için gerekli olan iş planı dosyanızı hazırlıyoruz, şirketinizin kuruluşu için gerekli başvuruları tamamlıyor ve tüm süreci takip ediyoruz. Resmi web sitenizi kurup, sosyal medya hesaplarınızı açıyor ve yeni şirketinizin kurumsal e-posta adresinizi oluşturuyoruz. Şirketinizin yasal adresi, banka hesap açılışı ve sonrası arama motorlarına entegrasyonu tarafımızdan gerçekleştiriliyor. Sadece şirketinizi kurmuyoruz, aynı zamanda faaliyete geçmesini sağlıyor ve devamında sizi destekliyoruz. Adım adım kuruluş sürecimizle iş planı dosyası ve şirket kuruluş danışmanlığı hizmetleri sunuyoruz. Size ileteceğimiz soru kataloğunu siz cevaplıyorsunuz. Biz gereken tercümeleri yapıp kuruluşunuzu başlatıyoruz. Özellikle şirketin banka hesabı açılışı için gerekli olan e-posta adresi için kurumsal web sitenizi kuruyor ve sosyal medya hesaplarınızı açıyoruz. Şirketinizin yasal ve gerekli olan adresini sağlıyoruz. Şirketinizin kuruluş aşamasında banka hesap açılışınızı gerçekleştiriyor ve şirket kuruluşu sonrası şirketinizin ismini Avrupa'daki arama motorlarında bulunabilir hale getiriyoruz. Bunun için sizin hakkınızda bir haber bülteni yayınlıyoruz. Avrupa'da işinizin başlaması ile online mecralarda haber oluyorsunuz. Bu şekilde prestijinizi en yüksek noktaya taşıyoruz.
Kısa süre içinde Avrupa'da yeni, prestijli bir şirkete sahip olabilir, ticaretinizin merkezini Avrupa'ya taşıyabilirsiniz. Vergi avantajlarından faydalanmak, kazancınızı artırmak ve güzel bir geleceğe adım atmak için size iletilen e-postada bulunan takvim linkine tıklayarak bizimle online görüşme talebinde bulunun, teklifimizi sizinle görüşelim.